Şimdi ödemelerimizi bulalım. Eşittir. Hatta isterseniz şuraya şöyle borç değil de şuraya mal alışı diyelim. Alışlarımız, ödemelerimiz daha anlaşılır olsun. Ve baki. Evet. Ödemeyi bulmak için tekrar çok e topla parantezi açtık. Aralık toplamımız benzer şekilde tutar sütunu noktalı virgül. Birinci ölçütümüz firmalar sütununda noktalı virgül. Git rapor sayfasındaki şu firmayı topla noktalı virgül. İkinci ölçütümüz sayfa 1'deki şu sütunda tür sütununda tırnak içinde ödeme değerlerini topla. Yani Prestige'in yaptığı ödemelerin toplamını bul ve bunu da aşağı doğru çektiğimizde ve binlik basamaklarını ayıralım. Evet. Hangi firmadan ne kadarlık mal almışız? Bakın ne kadarlık bir ödememiz var ve doğal olarak da bakiyemiz burada nedir? Bunu buradan rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi hemen şuradan şöyle seçelim. Tekrar bakın. Tablonun ilk hücresine tıkladım. Ctrl Shift sağ ok aşağı ok. Tüm değerleri seçtik. Koşullu biçimlendirmeden hücre kurallarını vurguladan eşittir 0 ise özel biçimden geliyoruz. Buradan renk kısmından beyazı seçip tamam dediğimizde buradaki bakın değerlerin artık gözükmediğini, gizledik, gözükmediğini görürsünüz. Bunları hemen isterseniz şuradan kenarlık gibi eklemeleri rahatlıkla hızlı bir şekilde yapabiliriz. Vidoport'a bakın bir alış ve ödeme girelim. Sayfa 1'e geldik. Bunun tarihini girdim. Buradan Vidoport'u seçiyorum. Mal alışı girdim. 45 nolu fatura diyelim ve 3300 liralık bir ödeme girelim. Şimdi bu ödemenin rapor sayfasına yansımış olması lazım. Bakın Vidoport'a 3300 liralık mal alışımız olduğu için borçlandık. Bakiyesi de bizde 3300 lira gösteriyor. Burada şunu da yapabilir miyiz? Düşünmek gerekir. Mal alışı yüksekse eksi olsun, eksi değer göstersin gibi yapılabilir. Şimdi tekrar Vidoport'a örneğin 14 ya da 1.9 tarihinde Vidoport'a ödeme yapalım. Çek ödemesi yapalım. Detayını girmeden 2300 liralık bir çekimiz olsun. Bir detay. Tarihi dikkat ediyorsanız 1.9 geldi. Hemen tarih sütununu seçin. Şuradaki hızlı biçimlendirmeden kısa tarih seçin. Tarih düzelsin. Rapor sayfasına baktığınız zaman da görünen Vidoport'a 1000 liralık bir bakiyenizin olduğudur.